Seni unutmamı istiyorlar. Bunun için bana ilaç veriyorlar sevgilim. Kapsülün içini boşalttım. <laughs> Adını yazıyorum, öyle içiyorum. Bana bir sen iyi geliyorsun çünkü. Aa, bilmiyorlar sevgilim. Bilselerdi yine böyle yaparlar mıydı? Yemek getiriyorlar. Öylece duruyor, yemiyorum. En son seninle yemek yemiştik. Hatırlıyor musun sevgilim? Ben hala tokum. Sen acıktın mı? Sen ye istersen. Ha bir de zorla uyutmaya çalışıyorlar beni. Ben hep sana sarılarak uyurdum. Böyle uyuyamam ki. Sen olmadan uyuyamayacağımı da bilmiyorlar. Ama ben biliyorum. Uyumuyorum sensiz. Biliyor musun, sen hep benimlesin aslında. Bana şiirler okuyorsun. Şarkılar söylüyorsun. Elimi tutuyorsun. Seni görmüyorlar sevgilim. Kör olmalı bunlar. Nasıl görmezler ki seni? Sen hep benimlesin. Birlikteyiz seninle sevgilim. Hiç ayna da yok odada. Kendimi göremiyorum. Ama sen tarıyorsun saçlarımı. Elletmiyorum kimselere. <laughs> Bazen çok güldürüyorsun beni. Hemen sakinleştirici iğne yapıyorlar. O zaman gidiyorsun benden. Çok kızıyorum onlara. Uyumak istemiyorum aslında. Hep kabus görüyorum. Bizi zorla ayırıyorlar sevgilim. İzin verme onlara. İzin verme sevgilim. İzin verme. Ben çok korkuyorum. Yine gel olur mu uyanınca? Uyuyunca seni çok özlüyorum. Yine gel sevgilim. Şimdi uyumam gerek. Canım çok acıyor.